Bir derviş iman ettiğini nasıl anlar? Şeytan bu konuda vesvese verirken nasıl davranmalıyız? Muhabbetle ellerinizden öperiz demişler efendim.
Allah razı olsun. Herkesin mutlaka imanını test etmesi lazım diyoruz. Elbette ki bunu yaparken hakkı, hakikati anlasın diye yapalım diyoruz. Mümin demek, Allah'ı her şeyden çok, canından çok seven demektir. Allah'ın sevgisini isteyen demektir. Dolayısıyla Allah'ın sevdiği gibi yapan demektir. Allah'ın sevmediği şeylerden uzak duran, bununla beraber Rabbinden haşyet duyup edepli olan demektir. Ne yaparsa yapsın, Allah'ın hesabını yapan demektir. Nasıl test ediyoruz imanımızı? Bütün gönlümüzle Rabbimize dönüyor, seni seviyorum ya Rabbi diyoruz. Eğer cevap aldıysak, yani gönlümüz ürperdiyse, titrediyse, başka bir hal aldıksa, Rabbimizin yakınlığını tattıysak, Rabbimizin de bize seni seviyorum dediğini eğer yaşadıysak, tattıysak, demek iman etmişiz, müminiz. Yok, iman etmişiz diyoruz. Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu gibi, onlar dilleriyle iman ettik diyorlar ama kalpleriyle iman etmemişlerdir. İman kalplerine inmemiştir, gönüllerine inmemiştir. Dilleriyle söylüyor, onlar yalancıdırlar dedi Allah. Nasıl ispatlıyoruz imanımızı? Yalancı olmaktan nasıl çıkıyoruz? Nasıl ki eğer güneş varsa güneşin ışığı da vardır. Güneşin sıcaklığı da vardır. Aynı şekilde iman varsa onun sıcaklığı vardır. Nedir sıcaklığı? Onun sıcaklığı aşktır, muhabbettir. Onun ışığı da Allah'ın güzelliğinin üzerimizde tecelli etmesidir. Salih amel olarak, ahsen amel olarak, iyilik olarak, güzellik olarak, hayır olarak üzerimizde meydana gelen amellerimizdir. Varsa güneş demek ki hem ısıtır hem aydınlatır. Varsa imanımız hem Aşka, muhabbete sahip oluruz. Hem salih amele, iyiliklere, güzelliklere, Allah'ın güzelliklerine sahip oluruz. Bu herkes için böyledir, bu istisnasızdır. Yoksa kendi kendimizi kandırmış oluruz. Alimlerimiz bu konuda birçok böyle tartışma yapmışlar. İmanla amel aynı midir, değil midir? Kimisi aynıdır demiş. Amel yoksa iman yoktur. Kimisi yok iman ayrı, amel ayrıdır demiştir. Bu böyle değildir. İman varsa amel de vardır. Aşk, muhabbet de vardır. Bununla beraber onun ahlakını da güzelleştirir. Ölçü böyledir. Bununla beraber bir yol yürüyoruz. Yürüdüğümüz yol, imanı kazanma yoludur. İmanı kemale erdirme yoludur. Ve bu hayat yoludur. Hayatı yaşarken imanımızı artırmaya çalışıyoruz. Allah imtihanlara tabi tutarken imanını arttır diyor. Rabbine olan sevgini artır, Rabbinin sana olan sevgisini kazan, arttır. Yoksa iman ettim tamam, hayır. İman artmaya devam eder. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? İki günü müsavi olan ziyandadır. Her gün biraz daha iman kazanmamız lazım. Biraz daha Allah'a yakınlık kazanmamız lazım. Biraz daha Allah'ın güzelliğini kazanmamız lazım. Onun için iman ettik, iman tamamdır demek doğru değildir. Bu herkes için böyledir. Allah nefes verdikçe imtihanlara tabi tutar. Bize de düşen imtihanları kazanıp imanımızı artırmaktır, kemale erdirmektir. Bunu böyle anlayınca inşallah doğru anlamış oluruz. İmanı kazanmaya çalışırız. Kaybetmemeye çalışırız. İmanımızı da test ederiz. Tadılmayan iman, iman değildir. Taklittir, hayaldir. Allah deyince, evet Allah öyle buyurmuştu. Evet, gerçek, hakiki müminler Allah zikredildiğinde kalpleri ürperir. Allah'ın ayetleri onlara okununca imanlarını arttırırlar ve onlar bütünüyle Allah'a tevekkül ederler, güvenirler. Eğer böyleysek hakiki mümin olmuşuz. Ama bununla beraber yolculuk devam ediyor. Yok, böyle değilsek bu durumda imanımız hayalidir, taklididir. Evet.